Fenerbahçeli ünlü futbolcu Semih Şentürk dün ligin ilk golünü attıktan sonra sahanın ortasına şükür sec- secdesi yapmış maşallah.
Hmm.
Gazeteler bu haberi iki yüz kırk yedi gün sonra golünü atıp secdeye kapandı başlığıyla vermişler. Hocam daha önce Fenerbahçeli futbolcu Emre Belözoğlu ve Arda Turan da gol attıktan sonra şükür secdesi yapmıştı. Futbolcuların hem kendilerinin hem de maç sırasında secde ederken resimleri vardı uygun görürseniz.
<laughs> Aferin maşallah.
Maşallah.
Aslan onlar, aslan.
Maşallah.
Maşallah.
Aferin delikanlılara. Maşallah tribünlerdeki delikanlılar da çok yamanlar.
Maşallah.
Mehter marşı söylüyorlar, tekbir getiriyorlar.
Evet.
Maşallah çok e, muhteşem bir dindarlık ruhu, e, o büyük Türkiye ruhu her yeri kapladı. Allah şaşırtmasın. Koç yiğitlerin kalbinden imanı hiç Allah eksik etmesin inşallah.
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 Kalplerimize inşirah, ferahlık, iyilik nasip etsin Allah. Derin iman nasip etsin Cenab-ı Allah bütün milletimize.
İnşallah.